Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün günlerden cumartesi ve biraz geç ve <laughs> facecam olmayan bir video ile karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar videolara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Tost'taki gibi izlenmiyoruz ama arkadaşlar şimdi hem sınav dönemi e, yaklaşık e, kaç aynen yarın bu saatlerde ben sınavda olmuş olacağım. K P S S sınavı. Umarım güzel bir sonuç elde ederim ama hem sınav dönemi olduğu için hem yoğun olduğum için hem de etkinliklerde biraz beklediğimiz için. Mesela niçin bekliyoruz arkadaşlar? Üçüncü haftaki yani çok para yatıramadığımız için biz üçüncü hafta gelecek olan şu Prime ikonu alabilmek için arkadaşlar şu yaz yetenek avından görebilirsek güzel olur. Mesela üçüncü haftadakini alabilmek için maalesef biraz puan biriktiriyoruz. Şu an altı bin küsurat puanım var ve bu altı bin küsurat puanla biz şansımızı deneyeceğiz. Ne kadar yetenek avı fişi harcarız bilmiyorum ama e, altı bin beş yüzümüz şu an için mevcut. Yani bizim harcayacağımız ise totalde yirmi iki bin beş yüz olacak ve yirmi iki bin beş yüz harcadığımız noktada biz Puşkaş'ı alabileceğiz. Tabii Puşkaş'ın bir değerini de merak ettim. Puşkaş ne kadar bir değere sahip? Evet, şu an gördüğünüz üzere altı yüz elli sekiz milyon ve Puşkaş'ın videosu da gelecek. Arkadaşlar şimdi ilk başta ne yapacağız ona bakalım. İlk başta iki tane paket açacağız. Sonra gideceğiz garanti pakete. Sonra ise biraz sohbet edeceğiz. Tropic Tour etkinliğini nasıl bulduğunuzu lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Ve gerçekten videolarımı sonuna kadar sıkılmadan izleyen herkese de teşekkür ederim. Burayı günlük mini maçlarınızı lütfen oynayın arkadaşlar. Son güne bırakıyorsunuz, yetiştiremiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki Gökhan abi benim ben problem yaşadım. Arkadaşlar problem yaşamak istemiyorsan lütfen günlük maçlarını güzel bir şekilde oyna ve oynadığın takdirde zaten verim alabilirsin. Burada ne var? yüz elli oyuncu izleme fişi var. Bakalım total olarak kaç puan toplamış olacağız. Şimdi bayraklar kısmına gelelim. Bayraklarda Camavinga'ya son bir ee, adımım kaldı. Onu bekleyeceğim. Onu açmayacağım ama burada ilk başta şansımızı deneyelim. Bakalım buradan neler çıkaracağız. İki tane de yetenek avcısı fişi açacağız ve gideceğiz abi. Yıldız biletimizdeki aldığımız biletteki garanti oyuncuya düz oyuncu geldi. Ne geldi? Oblak geldi. Kaleci Oblak geldi. Muhtemelen para ediyordur Oblak, bilmiyorum ama edeceğini tahmin ediyorum. Belki hiç satılmıyordur da ya, bilmiyorum ama burada ne var? Burada bizim ee, Camavinga için de bekleyelim abi. Camavinga için son sekiz kam kaldı galiba, emin değilim. yirmi beş bine mi alıyorduk, ne kadar alıyorduk bilmiyorum ama bu arada tüm becerilerimin de artık on altı olduğunu ifade edeyim. Bak yine sunucu bağlantısı. Abi ben yemin ederim dört buçuk G'ye de bağlansam, beş G Türkiye'ye gelse ona da bağlansam, artık on G gelse ona da bağlansam benim videolarda böyle bağlantı sorunları olacak. Nedenini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Şansıma ne zaman video çekmeye çalışsam acaba E A sunucularıyla mı alakalı bir şey? Onu da tam olarak kestiremedim açıkçası. Belki ondan da kaynaklı bir şey ama benim ee, böyle bir problemim var. Ya bu problemin olması da gerçekten benim aşırı şekilde canımı sıkıyor. Neden böyle bir şey oluyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Sık sık deniyorum ama dediğim gibi böyle problemler başıma E, geliyor yani. Bayağı geliyor hem de. Yani neden geliyor onu da bilmiyorum. Şu an çok saçma bir şekilde böyle bir şey yaşadık. Bayraklardaydık. Bayraklarda burayı açtık mı açmadık. Şu an on yedi bin, e, puanımız kaldı. on yedi bin uçak puanımız kaldı ve biz buradan alacağımız bir şeyler var. Haftalık onu alalım. Gelelim abi yaz yetenek avına. Camavinga'ya son bir adımım. Ve arkadaşlar ilk başta ben ana kısmından şurayı bir alayım. Sonra yaz yetenek avına gideceğim. Evet, seni alayım bir tanem. Senin bana, benim sana ihtiyacım var. Güzel. Şunlarla en azından bedava paketimizi açalım abi. Güzel, gizli hediyelikle ilgili son hafta bir şeyler gelecek ama ne geleceğini ben çok anlamadım. Bakalım burada neler çıkaracağız. Şansımızı deneyelim. Sonra bilete gideceğiz. İki tane buradan paket açacağız. Umarım paketler işimize yarar. Birinci aşamaya bastık. Yok. Yani bildiğin Zortingen oldu. Galeno diye bir oyuncu geldi. Bunu da açalım. Evet, açtığımız son en azından aldığımız fişleri geri kazanma şansı elde ettik. Uçak puanını da alalım abi, ne olur ne olmaz. Yola gider miyiz? Gittik. Ne geldi? Oyuncu geldi. Muhtemelen seksen küsuratlık bir şeydir. Diğerlerinin gelme ihtimali çok yok. Evet, Utrecht'ten geldiğine göre seksen dokuz Verman altı yüz on iki K ama bence bu, bu fiyata gitmiyordur. Ben öyle tahmin ediyorum. Fiş önemli aşama. Bunları da aldık abi. iki bin puan daha. iki bin puan ne demek? Bir gizli hediyelik daha yirmi ikiye ulaştık. on dokuz bin, altı bin puan daha sonra arkadaşlar ben güzel bir şekilde alacağım ve T O T S biletine gidiyoruz. Bakalım ilkin T O T S biletinden ne gelecek? Yola gittik. Güzel. Peki bir doksan gen Finlandiya yok. Stoperse düşük. İsmini bile bilmiyorum H J K'dan. Tenho diye bir oyuncu geldi. Şimdi ben ilk başta buraya gideceğim abi. Çok kısa bir zamanınızı alacağım. Ondan sonra ise bir Tropik Tur'a çok kısa bir şekilde bakalım. Tropik Tur için aslında bir, e, bir şey paylaşmıştım. Onu kontrol edip beceriler için oynasam sanki biraz daha mantıklıymış gibi. E, bu arada D F O halen yükseliyor. İnanılmaz şekilde. Şunu satma ihtimalim var mı? Yok. Mümkün değil yani. Abi sat. Tamam. Bak şimdi abi bunu ben bir milyon elliye aldım. Şu an bir buçuk milyondan konulmuş D F O'lular. Şimdi geri gidelim abi. Tekrardan T O T S biletine. Orada doksan dörtlük oyuncuyu merak ediyorum. Peki doksan dörtlük oyuncularda kim var? Bir ona da çok kısa bir şekilde pazar kısmından bakmak istiyorum. doksan dörtte bu etkinlik özelinde neler var? doksan dört dedik. Özür dilerim. Ve program dedik. Yaz tatili Avrupa dedik. Ee, baktığımız zaman evet. Yani en azından bir doksan beşin gelmesi şart arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. O doksan beş gelmesi de kurtarmıyor. Çok şanslı olmam lazım. Dolberg geldiği noktada satabiliyor muyuz? Hayır, satamıyoruz. Yani en azından bir bir milyon falan kazanacağız. Bilmiyorum, doksan altı gelir mi?
Hiçbir fikrim yok. Yıldız biletinin son günü. Buraya ben bin beş yüz FIFA Points beş yüz de geri almıştım. Totalde bin FIFA Points harcamıştım. Ve biletimizin son oyuncusu doksan dörtlük son oyuncu. Bastım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Sanki Türkiye'den de Merih gelecekmiş gibi ama bilmiyorum. Gittik yola. Belçika. Sol bek kim vardı ki? Leicester'dan doksan dört gen geldi galiba. doksan beş gel. Castagne. üç milyon yedi yüz yetmiş bin. Güzel bir sol bek bu arada. Peki satılır mı Castagne? Bir deneyelim şansımızı. Castagne'nin satılmasını en azından temenni ediyorum. Şöyle pazar kısmına gittik. Ondan sonra da biraz diğer tur hakkında konuşalım. Evet. Satılırsa D F O ne alaka? Castagne doksan beş geldi değil mi kanka? Buradasın. Lütfen en azından satıl. Oo, çok iyi. Yani direkt satacağım ya. Belki daha da artabilir ama ben şu Castagne'ye bir hemen satış sözleşmesi imzaladım. Takip listemde kim var? Rui Costa'ya da çok abi çok para biriktirmem lazım. Evet, buradan bir şeyler aldık ya. Belki daha da artabilirdi ama ben açıkçası elimden çıkarmak istedim. beş milyon üç yüz yetmiş yedi bin e, coins'im oldu. Şimdi arkadaşlar bunun bir milyon iki yüz elli bini şimdi harcayacağım. Çünkü beceride benim güç boostunda iki tane oyuncum var. Vertonghen artı Van Dijk. Hemen seni de böyle on altı seviye yaptığım için gayet iyiyim. Şu an tüm oyuncularım on altı on yediye en yakın olan top kontrolündeki oyuncular. Orada da arkadaşlar baya baya benim bir şeylere ihtiyacım olduğunu söyleyebilirim. Buradan baktığınız zaman yüz on altı yüz on dokuz gen takımım mevcut. Umarım bu takım güzel işler bize getirtir. Yani yüz yirmi gen ve yüz yirmi bir gen olmam için de galiba M O değişmem lazım ve sağ bek değişmem gerektiğini ifade edeyim. Şimdi arkadaşlar gidelim Tropik Tur'a. Şimdi arkadaşlar Tropik Tur etkinliğinde ben oradaki bileti almayacağım. Çünkü oradaki bileti e, yani doksan yedilik oyuncuyu çok da kullanışlı bulmadım açıkçası Ederson'u. Muhtemelen Ederson'u alanlar da vardır. on milyon bile yoktur. elli milyon şeklinde gözüküyor ama yani bilmiyorum elli milyon var mıdır ki şimdi? Ben doksan altıya kadar ilerlerim. Ondan sonra da beklerim veya burada farklı bir şeyler denerim. Burada ne var? Enner Valencia var Fenerbahçe'den. Balık yemimiz var. Buradan Kril gelme ihtimali daha yüksekti. O yüzden biraz buradan odaklı gideceğiz. Belki krilleri daha çok e, sığ sularda toplarız diye. Evet, krille başladık. Hadi bakalım. Yani burada belki bu taraftaki ödüllere çok giderim ama sürekli kril gelecekse abi bu da sıkıntı. Yani bu da sıkıntı. Kaç kere açacağız bilmiyorum ama ee, yani aslında buradan da açmaya çok gerek var mı bilmiyorum arkadaşlar ama ara ara deneyeceğim ya. Aslında bunları biriktirip açmak biraz daha mantıklıymış gibi. Sığ sularda ama bir tane balık yemi verdi. Gayet güzel. Beceri vermesi de beni mutlu etti. Sürekli balık yemi beceri gelse çok çok güzel olur da. Ve kril. Kriller herhalde sekiz tane oldu ya da yedi tane oldu.
Diğer türlü de şansımı denemeyeceğim açıkçası. Yani Valencia gelse de olur, gelmese de olur gibi bir şey. İki tane mi? Bir tane yapabiliyorsa hadi bakalım. Bir tane bir balık yeme. Acaba burada nereye kadar ilerleyebiliyoruz? Bunu çok şey yapamadım ama doksan altılıklar bu arada bedava. doksan yedi Ederson için de biraz para harcamanız gerekiyor. Çok fazla değil. Şuradan yirmi beceriye ne var? on altı. Oo, burada biraz şanslı olmanız lazım arkadaşlar. Antrenman ögesi aktarımı puanı var. Şunu, şunu son kez deneyeyim. Yemini korumak. Yani burada yemimizi koruyoruz. Ödül değil de burada bize verdiği maksimum bu. Evet, baktığımız zaman ondan ötesi de yok. Beceri aldık iki tane. Onun dışında bir şey alabildik mi? Alamadık. Güneşli kıyılara baktığımız zaman tekrardan söylüyorum. Güneşli kıyılarda alabileceğiniz oyuncular doksan altılıklar. doksan yedi için ise biraz cevher veya işte bilet almanız lazım. Bileti gerek var mı? Bence gerek yok. Ben değmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerin fikirleri tam olarak nelerdir. Evet, burada burası çok önemli. beş bin puan. Yani arkadaşlar ben iki gün sonra şuradaki beş bin puanla beraber yirmi dört bin alacağım. Günlük görevlerle birlikte şuradaki oyuncu alabileceğim. Teles zaten bedava. Buradan da tatil puanı elde ettiğiniz noktada arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok çok güzel olacak. O yüzden ee, bu durum beni açıkçası mutlu etti. Lig kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar çok karşı atak atmak istemiyorum. Lig kısmında şansımız yok. Bak gene istek atan mı var? Abi sürekli sürekli iyi rakip geliyor. Bir dakika abi, şuraya basıyorum ben. Ya Miraç yüz on beş gense kankam alsam mı ki seni bilemedim ya. Yani yüz on beş iken aslında ya almak da istemiyorum ama gerçekten artık biraz gelirinizin yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. E, şanslı mıydım? Castagne'yi sattım. Ayaküstü hemen üç buçuk milyon e, cebime indirdim. Umarım daha şanslı olabilirim. Videonun da sonuna geldik. Bir dahaki bir FIFA Mobile videosuna kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.